Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Az malzeme ile brownie lezzetinde ıslak kurabiye tarifimi sizlere paylaşıyorum. Şöyle şerbeti için yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı sütü cezve şeklindeki bir kap içerisine koyuyorum. Sadece şeker ve kahve de koyacağız. Eriyene kadar onlar. Kaynatmaya gerek yok. Bir tatlı kaşığı da dolusu şöyle granül kahve kullanıyorum. Normalde bir yemek kaşığı koyuyorlar. Benim hamur ölçülerim bir tık az olduğu için ben o yüzden çok yoğun kahve tadında olsun istemedim. Ve hamuru için malzemeler 100 gram tereyağı, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı un koydum ama tabii ki göstermelik, daha da koyacağız. Tüm malzeme listesini açıklamalara ekliyorum ben. Oda sıcaklığına gelmiş tereyağın üzerine 1 adet yumurtayı, yarım çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı ayçiçek yağını koyuyorum. 2 yemek kaşığı kakaoyu koyuyorum. 1 su bardağı unu, vanilya ve kabartma tozunu da koyuyorum. 2. su bardağı unu da koydum. Hamuru yoğurma işlemi yapıyorum ki hamur ne kadar cıvık veya katı kontrol ediyorum. Sizlerin unun kalitesine göre un miktarı benim verdiğim ölçüler değişkenlik gösterebilir. Şöyle 3. su bardağı unu da gösteriyorum sizlere ama yarısını koyacağım. Yani toplamda benim verdiğim, yaptığım ölçüler 2,5 su bardağıdır. Ama dediğim gibi sizlerin unun kalitesine göre de daha az veya daha fazla gidebilir. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim. Katı olmasın ama çok cıvık da olmasın. Tepside dağılır. Şöyle dokusunu sizlere gösteriyorum. Hamur pişmeden bile önceki hali bu hali muhteşem gerçekten. Hemen yapım aşamasına başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde toplar elde ediyorum. Daha büyük veya daha küçük değil. Her şeyi ile tam orantılı, tam ayarlı bir ıslak kurabiye oldu. Kesinlikle sizler de bu şekilde bu malzemeler ile deneyin derim. Çok kalabalıksanız verdiğim ölçüleri artırabilirsiniz. Ama zaten bir hayli de verimli. Tepsim küçük, turbo fırın tepsilerinden küçük. Ama yine de gerçekten hani bir misafiri ağırlayacak kadar diyebilirim sizlere. Ve hepsini yaptıktan sonra şöyle sizlere gösteriyorum.
Yağlı kağıda dizmiştim. Isınmış olan fırına da koydum. Isınmamış fırına koymayalım. Ve fırından da çıktıktan sonraki halini çatlayabiliyor. Kesinlikle neden böyle oldu demeyin. O soğudukça kendini toparlıyor. Şöyle daha yakından gösteriyorum. Kesinlikle yanmış değil. Yani yanmışlığından çatlamış değil. Bu şekilde zaten fırında çok kısa sürede pişti. Turbo fırınlarda belki daha uzun pişiyor ama benim fırınımda inanın 10-15 dakika kadar sürede pişti. Ve kızgın sıcaklığı geçtikten sonra soğumuş hale gelen şerbetin içerisine, Nescafe'li şerbetin içerisine kurabiyelerimizi atıyorum. Şöyle birkaç çevirmede zaten hemen içerisine alıyor. Sakın 1-2 dakika asla bekletmeyelim. Sadece saniyeler diyebilirim sizlere. 30-40 saniye diyebilirim. Belki daha az. O şekilde bekletiyoruz. Çok fazla bekletirseniz zaten servis tabağına çıkartamazsınız. İçerisinde tamamıyla dağılır. Şöyle benim internetten almış olduğum 5-6 çeşit soslarım var. Onlardan bir tanesini kullanmak istedim. Browni kurabiye haliyle koyu renkli olduğu için açık bir renk, yani karamel rengi bir sos tercih ettim. Sizler beyaz çikolata vesaire de benmari usulü eritip elinizde böyle bir sos yok ise o şekilde veya tamamıyla üzeri boş da kalabilir. Zaten boş haliyle de inanın çok lezzetli oluyor. Sosları ileri geri süsledikten sonra onların da üzerine biraz daha böyle görseline görsel katmak için, daha güzellik katmak için Antep fıstığı tozu ve Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Tamamıyla süslemek sizin göz zevkinize ve damak zevkinize kalmış. Ve sizlere şöyle daha yakından gösteriyorum. Her şeyini, şerbetini zaten mükemmel ta iç dokusuna kadar, iç ortasına kadar çekmiş ve süslemeleriyle de ayrı bir güzel olan hem içi hem dışı görsel bir şölene dönüşen browni ıslak kurabiyeyi sizlere böyle en son sunum aşaması ile karşınıza geçip gösteriyorum. Şöyle çatalım ile ortadan ikiye ayırıyorum. Bakın dokusuna bakın. Şöyle artık kamera açısından hani yaklaştırabildiğim kadar ve kamera ne kadar iyi çekiyorsa. Bakın iç dokusuna kadar çekmiş, içine kadar. Ve kahve kokusu da sevmiyorsanız eğer hiç kesinlikle inanın ağır bir kahve kokmuyor. Zaten az kullandım kahveyi. Ben afiyetlice yerken videomun da bu arada sonuna geldim. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Aynı bu şekilde bu malzemeler ile. Başka arkadaşlarımın şeker ölçüleri çok aşırı derecede oluyor. Benimki inanın tam ayarlıdır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yorumlarınız var ise yorumlara bırakabilirsiniz. Sormak istedikleriniz.
Videoyu izlerken aynı zamanda like atalım. Çünkü biliyorsunuz ki emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Abone değilseniz abone olalım. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.